Her yıl olduğu gibi bu yıl da hani Nevroz'a gidiyoruz ancak bu yılın daha özgünlüğü bir deprem yaşandı ve bu depremde on binlerce insanımız yaşamını yitirdi. Deprem bir doğal afetti ancak devlet tarafından bir katliama çevrilmiş oldu. Tüm halkımızı, tüm emekçi solu, tüm Kürtleri, yurtseverleri, devrimcileri ve sosyalistleri de tecrite karşı birleşik bir mücadeleye çağırıyoruz.
2023 Nevroz'unu bu yıl büyük yıkımlarla karşılıyoruz aslında. Kapitalizmin ekonomik kriziyle karşılıyoruz. 2023 Nevroz'u bu ülkede yaşanan bu felaketlere karşı aslında mücadelenin, örgütlenmenin ve bunun sonucunda karanlıkları aydınlığa çevirmenin günü olduğunu düşünüyoruz. Emekçi Hareket Partisi olarak da biz de Nevroz alanlarında olacağız. EYP Gençliği olarak da o Nevroz alanlarında sloganlarımızı gür sesimizle söyleyeceğiz.
Yani Newroz her sene için aslında bir isyan büyütmenin günü. Biz böyle adlandırıyoruz. O Newroz ateşini her geçen yıl daha da harlamanın, daha da alevlendirmenin ihtiyacını güdüyoruz her sene. Ama bu sene biraz daha depremin de verdiği acıyla, öfkeyle, yani hem yasımızda hem öfkemizde tıpkı 8 Mart'ta olduğu gibi yine bu sene de Nevroz'a bu aslında motivasyonlarla gideceğiz.
Bu yıl da aslında her yıl olduğu gibi Newroz kutlanacak pazar günü Yenikapı'da 19 Mart'ta 12'de. Biz de aslında Nevroz'a kitlesel eylemlerimizle, bağımsız siyasetimizle katılmamız gerekir. Emekçiler, ezilenler olarak başta Kürtler olmak üzere. Bu yılda her yıl olduğu gibi Nevroz'da siyasetimizi, bağımsız siyasetimizi, emekçilerin, ezilenlerin siyasetini yükseltmeliyiz. Newroz Piroz be.